Arkadaşlar merhaba. Bu videomda sizlerle beş beyin egzersizi paylaşacağım. Beynimizi besleyen, hareketlerimizi daha koordineli, daha kontrollü yapmamızı sağlayan beyin egzersizleri. Bunları sabahları güne başlamadan önce tercihen yapmanız, e, yapmanızı öneriyorum. E, güne daha dengeli, homeostaz dediğimiz beden dengesini oluşturuyoruz. Daha dengeli başlarsınız. E, dolayısıyla bunları hayatınızın günlük rutin hareketleri haline getirmeniz de çok önemli. E, şimdi bu çalışmaları başlamadan önce ben beş beyin egzersizini vereceğim size. Her bir hareketi on kez, on tekrar yapmanız gerekiyor ve nefes alışverişiniz de ritmik olsun. Yani nefesinizle eşlik edin yaptığınız hareketlere. Ee, ilk hareketimiz parmaklarınızı şu şekilde parmak uçlarını birbirine bastırıyorsunuz. Ee, biliyorsunuz parmak uçlarındaki sinirler tüm bedenimizi etkileyecek şekilde beyin sinir hücrelerine kadar e, iletişimde bulunuyor. Ve bu parmak uçlarını iyice bastırdığınızda şöyle hareketi ben size göstereceğim. Parmaklarınızı ilk baş parmaktan başlamak üzere kendi etrafında, birbiri etrafında döndürüyorsunuz. Böyle onar kez, yani aşağı yukarı on kez olsun. Ee, ve ritmik nefes alıp verin. Ardından diğer parmağa geçiyorsunuz. Yine ritmik nefes devam, devam. Bunu çok hızlı yapmanız da gerekmiyor. Ağır ağır da yapabilirsiniz. Yani önemli olan o parmakların hareketini, aktivasyon, oradaki aktivasyon çok önemli. Bunu her bir parmak için yapıyorsunuz. Tabii ki yüzük parmağında biraz zorlanabilirsiniz. Oradaki meridyenler de ters yönde. Aynı zamanda kas sistemi farklı olduğu için biraz daha tutuk, biraz daha böyle hani zorlanabilirsiniz. Sorun yok. Zorlanarak da olsa yapmaya çalışın. Ee, ikinci hareketimiz sırtınız dik. Yine derin bir nefes alıp başlıyorsunuz. Ritmik nefesler olsun. Ve el, sol eliniz veya sağ eliniz. Burada sol ya da sağ hiç fark etmiyor. Ee, her ikisiyle de yapabilirsiniz. Şimdi soldan başlayalım mesela. Şu şekilde elimi aşağı yukarı e, hareket ettirirken diğeriyle de sadece dokunuyorum bakın. Parmak uçlarımı kapatıp dokunuyorum. Şu şekilde. Bunu da aşağı yukarı on kez yapabilirsiniz. Bu şekilde. Dediğim gibi diğer eli de ele de geçebilirsiniz. İkinci hareketimiz bu. Ee, üçüncü hareketimiz. Şimdi ellerinizi şu şekilde kapatıyorsunuz. Gene sırtınız dik olsun. Ee, ellerinizi şu şekilde kapatıyorsunuz. Ve ritmik olarak nefes de ritmik olacak şu şekilde bakın. Şöyle ben önce bir göstereyim size. Ve gitgide hızlanıyor.
Biri yumruk sıkarken biri onu işaret eder gibi şu şekilde. Bunu da on kez yapabilirsiniz. Geldik dördüncü hareketimize. Bu biraz zor. Yine sırtınız dik olsun, derin bir nefes alıp verin, bir rahatlayın. Ardından sol elinizle havaya bir daire çizin. Ve sağ elinizle de kare çizmeye çalışın. Şu şekilde. Bakın, şimdi bunu yaparken gitgide hızlanacaksınız. Ama bunu yaparken sağ el düzgün çizmeye başlarken sol el biraz kaymaya başlayacak. Sol el düzgün çalışırken sağ el biraz kaymaya başlayacak. Bunda önemli değil. Tabii ki beyin egzersizi, sonuç olarak bir egzersiz yapıyoruz. Yaptıkça hızlanacak, yaptıkça ustalaşacaksınız. Şimdi e, dört egzersizimizi verdik. Geldik beşinci egzersizimize. Bu da e, nefes alıp verirken yine aynı ritmik olarak şu şekilde parmaklarınızı birbirine değdiriyorsunuz. Sağ eliniz veya sol eliniz, hiç fark etmiyor hangisiyle hangisini yaptığınız. Baş parmak, işaret parmak ucu birbirine değerken diğeriyle baş parmak, küçük parmak ucu değiyor. Ve şimdi bakın e, gidişat her birinin farklı yönü olacak. Şimdi biri e, bu tarafa doğru, biri bu tarafa doğru. Şu şekilde ve e, biri işaret parmağıyla bitiriyor, biri küçük parmakla bitiriyor. Yine aynı şekilde bakın şu şekilde geriye gidiyoruz, o ileriye. Yine aynı. Ve bunu gitgide hızlandırabilirsiniz. Böyle gidiyor. Yani e, dediğim gibi gitgide hızlandırabilirsiniz. E, aynı anda zihninizi iki şeye odaklıyorsunuz ki normal şartlarda zihninizi iki farklı yöne odaklayamazsınız. E, odakladığınızda da zihin sakinleşir. Aklınıza düşünce dahi gelmez. Bunları yaparken hiç aklınıza düşünce geldi mi? Mesela gelemez. Halbuki normal şartlarda şu an bize, yani beynimize yağan e, altmış ile seksen bin düşünce var günde. İnanılmaz bir bombardıman altındayız. Ama bu hareketleri yaptığınızda hem zih-, zihnen sakinleşiyorsunuz. Bedeniniz tabii ki sakinleşince ne oluyor? Beyin dalgalarınız da ağırlaşmaya başlıyor. Çünkü hormonal ve kimyasal bir dönüşüm başlatıyorsunuz. Daha önce dış dünyaya verdiğiniz alarm durumunda bedeniniz hem kortizol stres hormonu hem adrenalin pompalıyor. Ama bu beyin egzersizlerini yaptığınızda böyle kısa bir ara vermiş gibi e, vücut kendi fonksiyonlarını da düzenlemeye başlıyor. Kortizol oranı azalıyor. Dikkat edin bakın, bu hareketleri yaparken hiçbir şey düşünemezsiniz ve bedeninizde bir rahatlık hissediyorsunuz. Şimdi güne böyle bir başlamak düşünün e, var. Bir de e, sabahleyin kalktınız, bütün günü öf püfle akşama kadar nasıl geçireceğinizi düşünerek e, tüm dikkatinizi işte olabilecek endişe ve kaygılara vererek geçirmek. Yani ikisi arasındaki farka bakın. Bu zamanla tabii ki sizde e, beyin dalgalarınız da gece o biyolojik ritim dediğimiz durumu engelliyor. Yani geceliğin evimize geldiğimizde şöyle güzel bir uyku uyumak varken hala günün o sorunlarıyla, gelecek endişelerle e, kendimizi yoğurduğumuzda gece uykularımız da bozuluyor. İşte günümüzün insanının en büyük problemlerinden biri gece dinlenememek, kendine ara vere, vermemek ve o stres hormonu sürekli orada aynı seviyede kaldığında da bedensel birçok rahatsızlığa yol açması. Bu durum tabii ki kaçınılmaz oluyor. Şimdi bu egzersizlerin de önemi burada aslında. Ee, sabah yapabilirsiniz, e, akşam yatmadan önce yapabilirsiniz, zihninizi sakinleştirmek adına. Böyle yaptığınızda bedensel olarak da kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Buna emin olun. Ee, dediğim gibi yaptıkça e, daha hızlanacak hareketler, daha seri hale gelecek ve sanki e, olayları kavrayışınız, anlayışınız da gelişecek. Yani buna tanık olacaksınız. Gerçekten etkili çalışmalar. Bana sorarsanız ben her gün yapıyor muyum? E tabii ki e, her gün yapmıyorum. Ama e, şu var, e, onun yerine bir takım beyin egzersizleri yapıyorum. Bu da e, zaten e, sağ sol beyin loblarını dengeleme çalışmaları var. E, bedensel homeostaz, o hani homeostatis dediğimiz beden dengesini oturtacak çalışmalarımız var. Zaten bunları da sürekli videolarımızda çalışmalarla paylaşıyoruz sizlerle. Dolayısıyla bütün bu çalışmaları her gün yapmanız da gerekmiyor. Çünkü onların muadili olan çalışmalar var. Yaptığımız meditasyonlarla zihni rahatlatıyoruz. Bunlar ek. Yani bunları da yapabilirsiniz ama her verdiğimiz çalışmayı da her gün yapmaya kalksanız zaten dediğim gibi başınızı kaşıyacak bir vakit bulamazsınız kendinize. Dolayısıyla bunları böyle kendiniz seçerek günlük rutin, yani hayatınızın bir rutini haline getirmek de sizin seçiminiz. Her zaman söylediğimiz gibi özgür seçim. Bu hareketleri biz veriyoruz ama hangisi size daha iyi geliyor, hangisine daha böyle bir yakın hissediyorsunuz kendinizi, o çalışmaları yapın. Hepsi bu. Yoksa dediğim gibi bunların hepsi yapılacak, hepsi olması gerekiyor diye bir şey yok zaten. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu ve güzel günler diliyorum. Görüşmek dileğiyle.